Avukat hanım var burada. O, o da kendi göz, görüşlerini, izlenimlerini söyler. Ben hemen kısaca şöyle söyleyeyim. Herkesten en umutsuz olan benim galiba. Ee, insanlar bir şekilde umutluydular. Ben o kadar değilim. Beklediğim gibi biri çıkmadı karşıma. Ee, şey bize bir çözüm önerisi de sunmadı daha baştan. Ee, ben neden çözüm önerisi sunmadığını bizi dinledikten sonra mı? Yani mutlaka bir araya gelmişlerdir, konuşmuşlardır. Çünkü iki aylık bir süreç var. İki aylık süreç içerisinde defalarca görüştük. Yani biz bu bugün dördüncü toplantımızı yapıyoruz, değil mi? Ee, dördüncü toplantımızı yapıyoruz. Ee, her seferinde değişik e, insanlar geliyor, katılıyor. Çünkü herkes bu yolu kullanıyor. Ee, ben bugün dedim ki bugün Ertuğrul Bey de katıldı, Ali Bey de katıldı. Onlar da izlenimlerini paylaşsınlar. Ee, yolun bir yurttaşlık hakkı olduğunu söyledim. Bundan çok rahatsız oldu beyefendi. Hak, yurttaşlık, bunlar tehlikeli şeyler. Ee, bunları söylememeliydim yani. E, ben hala ısrarlıyım. Yol bir yurttaşlık hakkıdır. Ee, bir umut bence yok. Bir oyalama görüyorum ben. Ee, olursa bir mucize olur. Umarım olur. Nasıl olur? Biz buraya gelmeyi daha kalabalıklaştırarak sürdürebilirsek, yani sürdürülebilir bir eylem e, yaparsak, herkes en az iki kişiyi yanında getirirse mahallelerin ne kadar kararlı olduğunu görürüz ve herkes kendi mahalle muhtarına e, mutlaka o anlamda katılımın çoğalması için baskıda bulunmalı. Çünkü hani işte o da bir yurttaşlık görevi. Yani ben buranın e, şey söylüyor, avukat hanım daha iyi açıklayacaktır. Ben ısrarla buranın İTÜ'ye ait bir arazi olmadığını söylüyorum. E, hayır dedi, bundan da çok rahatsız oldu. Yani benim, kısaca benim konuşmamdan rahatsız oldu. E, hayır dedi, böyle bir şey olamaz. Burası hak derseniz dedi olmaz. Burası sizin hakkınız değil dedi. Yok, gayet bizim hakkımız dedim. Bizim yol hakkımız burası. Ee, siz dedim biz tapu görmedik, bize ait diyorsunuz ama biz hiçbir şey görmedik. Mesela dedim o bir sürü güvenlik diktiler kapılara. O güvenlik noktalarında halkı ikna edecek yasal resmi bir belge, tapu, işte herhangi bir şey. Çünkü burası eskiler daha iyi biliyorlar. Bir bölümü işte İTÜ'ye aitse, atıyorum yolun kaldırımı İTÜ'ye aitse, Yol değil mesela. A T M'lerin olduğu yer, oradaki park İTÜ'ye ait değil arkadaşlar.
Evet.
Nereden biliyorum? Yazın burayı neden temizlemediklerini sordum güvenlik müdürüne ve temizlik görevlilerine. Burası bizim alanımız değil, siz bizzat siz söylediniz bana. Burası bizim alanımız değil, temizlik bize ait değil.
Ben de aynısını duydum.
Ben de bunun üzerine, ben de bunun üzerine Teşvikiye muhtarına gittim.
Korkmayın, korkmayın.
Suzan Hanım, buranın temizliğini nasıl yapabiliriz dedim. O da Hülya'cığım Harbiye muhtarlığı ilgileniyor dedi ve Harbiye muhtarlığı gelip orada temizlik yaptı. İTÜ'nün olsa, İTÜ bugüne kadar, eğer İTÜ'ye ait bir arazi olsa, İTÜ bizi bugüne kadar çoktan kapının önüne koyuvermişti.
Geçirir. Aynen aynen.
Hiç öyle bir şey yok. Gerekirse hukuki yolları deneyeceğiz. Biz dedik ki bir on gün daha bekleyin. Hani on gün niye bekliyoruz dedim.
Niye?
Biz iki aydır bekliyoruz zaten.
Aynen.
on gün niye bekleyelim? Kar kış geliyor. Bilemiyoruz ki on gün sonra. Suzan Hanım biraz daha hani yarın ya da öbür gün bir şeyler söyleyebilir misiniz? Bize en azından bu süre içinde bir geçiş yapalım.
on gün deyip uzattı öyle.
Yani tabii ki o sürekli o uzayacak.
Oyalıyor.
Tabii.
Bence oyalıyor.
Önce yönetici bizim görüştüğümüz akademisyen, değil mi Ali Bey?
Hı hı.
Akademisyen, genel sekreter en yetkili kişiyim dedi.
Dekan yoktur.
Şimdi asla yok. Şimdi en yetkili kişiyim dediği, biz bugüne kadar güvenlik müdürüyle görüştük. Muhtarlarımız yetkili kişi diye birkaç kişiyle görüştü. Hiçbir sonuç alamadık.
Herhalde arkaları sağlam.
yirmi gün daha geçti, on beş gün daha geçti, bir sonuç alamadık. Bugün de en yetkili kişi benim diye söze başladı ama sonra benim de sormam gereken insanlar var dedi.
Yani zaten.
Durum
Tamam, biz onlarla görüşelim.
O zaman
bana göre, bana göre işte biz bugün bir strateji belirleyelim.
Yetkili gelsin.
Bana göre bizi oyalıyorlar, bana göre.
Tabii canım aynen.
Ben yanılmak isterim. Ben yanılırım, umarım yanılırım. Çünkü üzümü yemek istiyoruz, bağcıyı dövmek istemiyoruz biz.
Aynen yani bize ne tabii.
Biz bu yolu insani koşullarda yürümek istiyoruz, geçmek istiyoruz.
Evet.
Vatandaşlık hakkımız.
Hayır, bir yol geçiş hakkı versin, sadece şurayı versin yani.
Benim niye öyle versin? O da değil. Bence üç kapı var burada. O üç kapı da kullanılacak.
Evet. Evet, evet.
Kullanılır. Vişnezade'ye giriyorlar. E biz e, Maçka'ya çıkıyoruz ya da bazen Vişnezade'ye giriyoruz.
Evet. Çıkıyoruz tabii.
Oradan geliyoruz Hüsrev Gerede'ye çıkıyoruz.
Yani böyle dolaşıyoruz şu an.
Doğal olarak onu da anlattım. Biz böyle Beşiktaşlılar daha da vahim. Ta aşağı iniyorlar Şair Nedim'e. Hanımefendi mesela kaç yaşında? Niye insin Şair Nedim'e?
Rezalet ya.
Şair Nedim'e iniyor, oradan yokuşları çıkarak yokuştan yukarı çıkıyor. Siz buna normal bir şey mi olarak bakıyorsunuz dedim. Tabii ki doğru değil vesaire. Ama bir sonuçta bugün normalde buradan bir çözümle çıkmalıydık, çıkamadık. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz e, lütfen siz avukat Teşekkürler Hülya.
Teşekkür ederim.
Siz, siz şey yapın.
Teşekkür ederim.
Siz zaten görüşme sürecini özetlediniz. Ben de hani takip ediyordum ama
Siz ama yasal olarak o tarafıyla biraz
onu dilerseniz başka bir ortamda konuşmayı açıkçası e, tercih ederim.
öyle mi?
Burada değil. E, yani onun ilgili ama ben de izlenimlere e, kısmen katılıyorum. E, demokratik görünen bir masanın kurulması evet değerliydi ama asıl değerli olacak olan şey oradan yine katılımcı bir sonucun çıkarılması. Bana biraz biraz siz biraz bizden gidecek, orta yolu bulacağız gibi bir çözüm önerisi sunulacakmış gibi bir e, his yarattı bugünkü toplantı. E, genel olarak mahallelileri dinlemek istemişler. İlk ağızdan talepleri almak ve e, sonrasında bir yöntem belirlemek istediklerini söyledi. Ama dediğim gibi yani fiili durum, netice e, belirleyici olacaktır. Havadan bir yorum yapmak istemem.
Yahut da bizim yolumuzsa, belediyenin, devletin yoluysa bu nasıl bir fikir beyan ediyorlar?
Bir işte
Nasıl bir plan
e,
Zaten orada orada çok şiddetli şey oldu.
yapıyorlar? Neyin stratejisini yapıyorlar?
İlk defa adamın tavrı değişti.
kampüs içi yol olarak görünüyor imar.
Gayet mülayimdi o ana kadar. Ben ne zaman hak dedim, değil mi Ali Bey?
Ama böyle bir şey mi var Özge? Kampüsün içindeyse
Ben hak dediğim anda sinirlendi, bayağı gerildi yani. Çünkü burası hak değil, sizin hakkınız değil.
O kazanılmış hakla ilgili orada
O zaman o zaman konuşmanın seyri değişir dedi.
altmış yıldır neredelermiş?
Yani hani e, takdir edersiniz ki fark, amacımız aynı oraya gelen insanlar ama tavırlarımız farklı. Yani oradaki insanların duruşunu da bozmamak gerekiyordu. O yüzden ben e, sertlik yanıma biraz daha yumuşatarak daha şey bir konuşmaya geçmeye çalıştım. E, yurttaşlık hakkının önemli olduğunu söyledim. Onun üzerine zaten bakın dedi arkadaşlarımız dedi, hocalarımız Boğaziçi'nde direniyorlar dedi. Ben mesela polise dedim ki e, tabii şiddete başvurmadıkları sürece olabilir dedim diyor. Yani şimdi böyle konuşan biriyle zaten hani bir yola giremem ben.
Yani ne konuşulabilir zaten, evet.
Ama konuşuyor yani neticede o beyle çözmemiz gerekiyor ya da e, yani herkes görüşünü paylaşsın, ondan sonra e, bir e, yol haritası çizelim kendimize bence ne yapmamız gerektiğini.
Hukuki bir süreç başlatalım bence. İmza toplayalım.
Yani onu bir arkadaşımız suç duyurusunda bulunalım, bize şeyleri göstersinler. Buranın İTÜ'ye ait olup olmadığını siz baka, siz
Alo.
Belgelesinler aynen.
bakabilirsiniz dedi, değil mi?
E, yok yok yok.
Ya böyle bir hakkımız var mı?
Yani siz bakamazsınız, avukatlar bakabilir, ilgilisi
Konuşma yapıyorum.
Tabii ki bakamayız.
bakabilir.
Tamam.
Biz nasıl bakalım yani?
Ha yani şey, e, e, bakılmaz.
Öyle dedi ama isterseniz siz de bakabilirsiniz dedim.
Bilmiyorum ne oldu?
Nereden bakıyorum?
Tamam sen sofrayı kur da ben çok geç gelirim ya.
Tapu, tapu kayıtları,
Nereden
Hı.
evet
bakıyorum dedim yani.
Tabii tabii.
belediyesinin ama onun da sadece ilgilisine ve
Ben buradan annemlere gideceğim çünkü.
E yani
avukatlara süresi var.
Gelecek yapmayacak tabii.
Ertuğrul'cum sen anlat görüşünü, Ali Bey anlatsın. Siz de görüşlerinizi paylaşın yani. Ya benimki olumsuz olduğu için belki sizin izleniminiz daha farklıdır.
Araba geliyor galiba, geçecek.
Buyurun Ertuğrul Bey. Hah.
Ertuğrul Bey, siz neler şey yaptınız?
Arabayı bekliyorum.
Ben merhaba, iyi akşamlar. Ben özellikle hani daha önce güvenlik sektöründe de görev yaptığım için güvenlikle ilgili konuştum biraz. Örneğin ben her sabah bu yoldan Maçka Parkı'na spora gidiyorum. Akşamları da bu iki köpekle birlikte gidiyorum. Ama şu anda gidemiyoruz tabii, yukarıdan dolaşıyoruz. Bir de Maçka Parkı'na yani spor yapmaya gittiğimiz zaman benim mahallede arkadaşlarım var. Genellikle yetmiş beş yaşlarında bunlar. Şu anda onlar gelemiyor buraya. Buradan geçemedikleri için yukarıdan da dolaşmak istemiyorlar. E, köpeklerle de ben yukarıdan dolaşmak istemiyorum. Halkın arasına o kadar karışmak istemiyorum. Bir de hani güvenlikle ilgili sorunları dedim, siz güvenlikten ne talep ettiniz? Güvenlik size ne sundu? Siz eğer güvenlik firmasına derseniz ki kardeşim burada kuş uçurmayın, e onlar da ona göre teklif verirler size. Ama güvenlik mahalle halkının e, geçmesinde bir mahsur görmüyorsa, bir de güvenlik fizibilite çalışması yaptığı zaman yani bu yol bir günde kaç kişi tarafından ve hangi yaş grubu tarafından kullanılıyor? Sonra Ali Bey yardımcı oldu. Bir de bu kapıdan girip diğer kapıdan çıkan kişinin içeride kalma süresi nedir? Yani beş dakikada sekiz dakikada geçiyor gidiyor. İçeride kalıp oturup orada bir yani etkinlik yapan herhangi bir gruba rastladınız mı? Siz buna göre güvenlikten ne talep ettiniz? Eğer ki hiç sesimizi çıkarmasaydık tamam efendim kapandı bitti diyecekti. Yani şimdi bundan sonra işte bunlar görüşmeyi kabul ettiler ve bu görüşmede ilerliyor. Ha bugün yani Hülya Hanım'ın dediği gibi bir sonuç çıkmadı. on gün on beş gün olarak ileriye ertelendi. Ama şunu da dedi, yani biz dedik bak akşam yine geleceğiz. E, tamam gelin, etkinlik yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz, toplanabilirsiniz. Hani öyle bir olumlu yaklaşım da vardı.
Ya şimdi onlara sormuyoruz zaten biz toplanmamızı yani.
Yani evet.
Onlara sormuyoruz.
E, ama şey, bizle konuşan arkadaş iyi bir halk iletişimci, gayet sakinleştirdi bizi
Ya gelin kendi kendinize oyalanın gibi bir şey yap.
Yani gelin gelin gidin, ne yaptığınızı istediğinizi yaparız da demek
ve şu anda buradayız.
Ya sen istediğini yap diyor yani.
isterler. Siz konuşun gidin diyor.
Yani aslında diğer taraftan enteresan olan da şu, herhangi bir güvenlik problemi son zamanlarda yaşanmazken bir anda ortaya atılan güvenlik endişesi ve bu sebeple bu yolun kapatılmasının e, istenmesi.
Tabii.
Yani burada bir hayal var, bu hayal üzerinden burada bir güvenlik problemi var diyor ama bu, bu
Yani elli senedir bu yolu açık, kimsenin başına bir şey gelmemiş, geldiyse de
Aynısı, aynı şeyi söyledim.
kim? Evet.
müdahale edilmemiş, bu böyle duyurulmamış ama
Yani sorduk.
Hayır.
elli sene sonunda kapatılıyor.
Yarım asırdır
Evet, ya mahalleliyle
Bir de
kullanılan bir yol.
öğrenciler, akademisyenler arasında bir şey yaşandı
şunu anlamıyorum.
Ha bir de okul da kapalı.
mı diyoruz? Yok.
Yani buraya Bağcılar'dan biri gelip geçmiyor ki.
Hayır hayır, kendi de kabul ediyor. Yani şimdi bize ne dediler önce?
Bilmez yani. Yolu da bilmez.
Bize ne dediler? Biz buraya ilk geldiğim ilk gün ben buradan geçmeye çalışırken güvenlik bana şunu söyledi. Eminim hepiniz onu. Yasak, rektörlük yasak dedi.
Evet, aynen.
Güvenlik bilmiyor. Bir gerekçe niye kardeşim diyorsun haliyle yani.
Şuradan da döndürülüyoruz.
Neden kardeşim? Niye? Bilmiyorlar. A, olabilir, güvenlik yasak.
Yasak. Aynen.
Biz uzun bir süre bu yasakla ben direnerek gittim geldim girdim şey yaptım. Bir süre sonra muhtarlar devreye girdi.
Evet.
Muhtarlara bambaşka şeyler söylendi. Evet, muhtarlara daha başka şeyler söylendi. Sonra buraya dediler ki altmış beş yaşı ve çocukları alıyoruz dediler. Yok öyle bir şey. Onu da yapmamışlar.
Öyle bir şey de aşama kaydettik dedi güya.
O da yalan.
Yalan.
O da yalan. Hiç öyle bir şey olmamış. Hayvanları, hayvan dostlarını, tabii
Tercih ettiğimiz bir durum değil, ilgili değiliz yani.
Ayrıca da.
ki hayvan dostlarını böyle o da zorla bazen mesela burada var. O hanımefendi nerede?
Senem Hanım
Ee,
Şu an yok
herhalde. Yok.
beni ite, iterek kakarak alıyorlar dedi.
Senem.
Her zaman almıyorlar dedi.
Evet.
E şimdi bir arkadaşımıza güvenlik müdürünün hakaret ettiği söylendi.
Ha, Sinem'e.
Ederler zaten şuraya gelemiyoruz.
Evet, söyledi arkadaşımız şeyi, hatta Murat Bey, Murat kim oluyormuş benim buranın amiri dedi.
Evet evet Sinem.
İşte böyle yani hani bir sürü vukuat yaşıyoruz.
Zorbalık yaşıyoruz.
Artık o vukuatları bitirmek istiyoruz yani.
Bence dilekçe toplayalım. Beraber imza atalım.
İşte bütün mahalleyi şimdi herkes önerileri alalım arkadaşlar. Önerileriniz nedir? Ne yapmamız gerekiyor? Ne önerirsiniz Süleyman'cığım, ne söylüyorsun?
Bence bir daha muhatap almayalım kimse bu. Yani zaten sırf oyalama taktiği ve saçmalıyorlar.
Evet.
Yalan üstüne yalan, dördüncü yalan bu. Restorasyon için işte şey dediler, hal-, e, halkın güvenliği için almayız. Hikaye çıktı. Berduşlar burada, eroinmanlar burada dediler.
Yok.
Yalan dolan. E, ondan sonra kavgalar çıkıyor dendi. Yalan. Motokuryeler dendi. Bir tane geçtim şu ana kadar. O da geçmiyor.
Ya zaten kapattılar, bariyerler koydular, almazlar.
Kapalı, evet. Ne geçiyor? Ne geçiyor?
Yani
İTÜ'nün otoparkının araçları geçiyor ama buradan. Kendi döner sermayeleri para için Teşvikiye'nin göbeğinde bir yeri trafiğe, trafiği zorluyorlar. Biz bir şey demiyoruz. Anlayışla karşılıyoruz. Adamların yaptığına bak ya.
Mesela havuza daha önceki, çok özür dilerim, önemli bir bilgi, havuza ben yıllardır burada, yirmi yıldır bu havuza geliyorum
Bizim tek muhatabımız rektörlüktür. Başka kimseyle görüşmeyelim.
ben de.
arkadaşlar. Havuza daha önce kimseyi almıyorlardı biliyorsunuz.
Evet.
Buranın müdavimleri geliyordu.
Evet.
Ben de bu okulda hocalık yaptığım için bana o hak tanındı.
Ha.
Sonra da gelip gitmeye başladım. Ee, sonra bundan önceki rektör burayı herkese açtı.
Evet ben.
Bu şimdi de bu yazda devam etti. Ben gelmedim bu yaz pandemi nedeniyle. Şimdi havuzu herkese açıyor. Yani aklınıza gelebilecek tuhaf insanlar.
Evet, yolu kapatıyor.
Ya herkesin geldiği hiç güvenilir tipler, ne, ne olaylar oluyor.
Ne olaylar çıktı. Olaylar çıktı.
E biz bu mahalle halkı buradan yürüyünce mi güvenlik tehdidi oluşturuyoruz? Her şey saçma yani.
Evet evet. Şey yok, açıklaması
Demokratik hakkımızı kullanacağız sonuna kadar İlla.
Ne yapacağız?
yok yani.
Önerilerinizi alalım.
İkna edici bir açıklaması yok.
Evet Süleyman, yarım kestim ama bilgiler önemli.
Bence han bir yandan imza toplayalım.
Herkes bilgilensin.
Bir yandan yasal yollara başvuralım. Yasal yollarda tapu mapu önemli değil.
Demokratik hakkımızı kullanacağız sonuna kadar ve burada eylemimizi yapacağız.
Bu kamusal bir hak üstünden gidelim diye düşünüyorum. Hani nasıl olur bilmiyorum. Bilirsin. Yani burada işte hukukçular var.
Evet, bu toplanmaları
Üçüncüsü de bence bazı günler otoparkın önünde oto, otoparkın önünde toplanalım ve otoparka izin vermeyelim giriş ve çıkışa. Biraz rahatsız edelim. Otopark girişinde oturalım, duralım, ne yapacaksak yapalım. Bakalım ne oluyormuş. Ticari işletme olarak kullanılan ve bize kapatılan yer, giderlerse gitsinler. Giderlerse gitsinler.
Ama geçen geldiğimizde burada zaten iki minibüs polis vardı yani.
Böyle keyfiyet var mı?
Zaten vardı.
Keyfiyet var mı böyle ya?
Halka rağmen hiçbir şey kabul etmiyor.
Yani geçen hafta toplandığımızda bile bir otobüs polis geldi.
Yani kendileri için
Saçmalık yani.
Ama biz otoparkı kapatamayız bence.
Ya biz kapatamayız. O biraz
Dilekçe verelim bence.
dilekçeyi önce yapalım, gerekirse yapalım diyorum. Ama artık hani biraz fazla bir şey yapalım.
Bizi aşar.
Çünkü böyle olmayacak.
Kimi aşmaz? Kimi aşmaz?
Anlamadım.
Bizi aşarsa kimi aşmaz?
Hayır, zaten yapılan eksik olmaz. Onun yaptıklarını biz onaylamazken biz onun gibi yaparsak olmaz zaten.
Biz öğrenemeyiz. Avukat hanım biliyor. Ben bizim öğrenebileceğimizi düşünmüyorum. Ben savcılığa
Ama yol
Bu da böyle bir araziye de mesela ben
Polis gelecek elinde copla mesela.
gösterecekler mi?
Bunlar Türkiye'de olan şeyler. Olan da hani hoş olmayan. Evet, olur ama hoş olmayan.
Ya dilekçe
Tutuyoruz yani, öyle bir şeyimiz yok. Buradaki hiç kimse kırık dökme şey değil. Polis de gelirse yok yani o.
Ama lütfen bir daha kimseyi muhatap almayalım ya rektör dışında.
Yok, ben zaten hani ilk ve son.
Yani bizle dalga geçiyorlar.
İlk ve son. Ee, ben bir umudum olduğunu düşünmüyorum.
Yani buradaki elli bin kişilik bir nüfusu, elli bin kişilik nüfusu halk diye dikkate almamak ve halka rağmen burayı kapatmak, demokratik hakkımızı kullanacağız sonuna kadar.
Asıl ona sinirlendim. Asıl ona sinirlendim. Tabii ki. Asıl ona sinirlendim yani.
Tamam, dilekçe verelim. Avukata ba- başvuralım. Dilekçemizi verelim. İmza toplayalım ama bu kadar kişi sayısı da çok az. Ben de onu anlamıyorum. Bu kadar mağdur insan var.
Herkes şikayetçi ama kimse gelmiyor.
Bu kadar bir avuç insanız yani.
Öyle bir duyurumda bulunmadık. Öyle bir duyuruda bulunmadık. Sadece
Yani sırf
Kapı kapı dilekçe alın.
Yani ben bir şey söyleyebilir miyim? Yani ileriki şeyler
Ben bir anlamda böyle moderasyon yapıyorum.
Evi tuttum, burası kapandı.
Annesi taşındı.
Buyurun Ali Bey.
İşte saçmalık yani. Bunu nasıl yapıyorsun? elli yıldır kullanılan bir alanı cart diye kapatabiliyorsun.
Ali Bey.
Tabii.
Yani biraz da ileriye yönük ol, e, dönük olması açısından mesela bugün benim aldığım en önemli kilit kelime iki tarafı da mutlu edecek bir çözüm arıyoruz.
Evet, öneriler.
Ben buradan bir şey anlıyorum. E, onlar da zaten dediler ki güvenlik bize bir rapor sundu. Biz bir güvenlik şirketiyle anlaştık. Tamam dedi gibi bir şey oluyor. Yani üniversite yönetimi şu anda, ben öyle düşünüyorum, ortada gibi düşün. İki tarafı da mutlu edecek bir karar almaya çalışacağız. Ona bakacağız dedim. Şimdi ve bizden ne çözüm, fiziki, işte somut çözümler dinlemek için geldiğini söyledi beyefendi. Onun aklındaki fikir de benim anladığım kadarıyla iki üç kere söylediğinden e, anladığım kadarıyla En maliyetsiz, en olabilecek, iki tarafı da mutlu edebilecek çözüm işte bir bu bisiklet yolu gibi hani e, mavi boyalı falan olur bir yol yapıp en son kapıdan çıkarken çoğu kişi de duymadı. Gerekirse yanına da çiçekler koyarız.
İşte ben ona şiddetle karşıyım diyorsunuz.
Şimdi bir dakika, bir dakika pardon. Böyle bir yol yaparız dedi. Şimdi bu birkaç gün içinde de e, benim gene kişisel görüşüm bu birkaç gün içinde de bir hafta on güne kalmayacaktır diye düşünüyorum inşallah. Ya da iki üç gün içinde bize bir e, sonuç gelecek diye düşünüyorum. Ha, ne olabilir? Açmıyoruz kardeşim.
Ali Bey iyimser.
Tamam. Ben iyimser tarafta, iyimser olmaya çalışıyorum ama yani çok da sinirleniyorum.
Güzel.
Herkes de biliyor zaman zaman.
Evet.
Şey e, içimden yani içimden çok bitireyim mi?
Ali Bey, size bir şey sorabilir miyim?
Çok özür dilerim.
Tamam.
Çok az yani
İzleniminiz için soracaktım.
e, yani kapattık derlerse zaten yapılacak şeyleri konuştuk gibi oldu. İmza toplayacağız. Kanuni hakkımızı kullan. Fakat bir de bir şeye de karar vermemiz lazım. Ya bugün o salonda bile e, işte buraya bir yol yaparız. Çünkü söyledim onu ben. E buradan günde kaç kişi geçildiğine bakıldı. E tamam, bir de bu geçen kişilerin kalış süresi, içeride harcanan süreyi hesapladınız mı? Hayır. Ben giriyorum, günde iki kere kullanıyorum bu yolu. Kullandığım süre yedi sekiz dakikada bitiyor.
Bir de ne kalibrede insanlar yani.
Neyse. O, o zaten ayrı.
Hülya Hoca burada ders vermiş.
O, o
Ben burada ders vermişim. E, doksan yaşındaki komşumuz buradan başka yerde yürüyemiyor trafik olduğu için.
hepsini, hepsini söyledik. Yani hepsini söyledik Kürşat Bey. İnanın yani işte her şey söylendi. Mahallenin şeyinden hepsi. Kendime örnek verdim en azından. Burada doğduğumu, burada her şey. Yani bundan sonra konuşulacak şey birinci seçenek kapanıyor kardeşim dediklerinde yapılacak şeyleri konuşuruz. Fakat benim korkum işte buradan yol geçsin dendiğinde kusura bakmayın Hülya Hanım diyor ki ben bunu kabul etmem. Ben de içimden diyorum ki tamam ya hiç geçmemektense bunu kabul ederim. Yani ya da bize işte kart bir şey bir çözüm getirdiklerinde cevabımız ne olacak onları da konuşuyor olmamız lazım.
Evet, evet, evet. Tamam, ben size bir soru sorabilir miyim?
Doğru.
Ali Bey, siz
Yani çünkü birkaç gün içinde, iki üç gün içinde dediğim gibi inşallah bir hafta on günü bulmaz bize bir cevap gelecek.
Doğru.
Cevap geldiğinde burada bu sefer de yarısı kardeşim yol olsun tamam ben geçerim, yarısı da ha yani bir de son bir şey daha söyleyeyim kapatayım.
Yok, çoğunluğa uyarım. Çoğunluğa uyarım.
Yani e, hoş geldin Atilla. Bakın birkaç seferdir Valide Çeşme'den, ben aşağıda Valide Çeşme'de oturuyorum işte birkaç kişi geliyorduk fakat bir WhatsApp grubu kurulmasıyla bir bir şeyle bugün on beş yirmi kişi geldik. Daha fazla bile belki var. Yani mümkün mertebe iletişimleri e, herkes ki herkes kendisi yapsın.
Çok önemli. Çok önemli.
Teş, ben <laughs> Teşvikiye tarafında bir grup, Valide Çeşme tarafında bir WhatsApp grubu var. otuz beşer kırkar kişi. Güzel organize olunuyor şu anda. Ben iki tarafı da görüyorum. Lütfen herkes de çabalasın bu iş için. Kürşat değil mi? Kürşat değil mi beyefendi? Kürşat Bey'in dediği gibi yani burada elli bin kişi oturuyorsa Çok daha fazla kalabalıklar olalım burada. Ve neden? Bu alacak.
O gece nüfusu bir de. Gece nüfusu o. Yani buranın on üç binse gece nüfusu, gündüz nüfusu yüz elli bini buluyor.
Tabii gündüz tabii canım, gündüz tabii yani Nişantaşı.
Bu elli binin gündüz nüfusunu bilemiyorum.
Yani
Yolumuzu kimse elimizden alamaz. Muradiye, Vişnezade, Teşvikiye ve Harbiye mahalleleri sa- mahalleleri sakinlerinin ve bu mahallede çalışanların yarım asırdan uzun bir süredir kullandığı İTÜ Maçka yerleşkesi içinden geçen kestirme yol bu yılın başında İTÜ Rektörlüğü tarafından keyfi ve mesnetsiz gerekçelerle halka kapatıldı. Oysa ki bugüne kadar hem İTÜ çalışanları hem de mahalleliler hiçbir sorun yaşamadan bu yolu yarım asırdır kullanmaktaydı. Birkaç kez daha yine keyfi sebeplerle mahalleliye kapatılması kararı gündeme gelen İTÜ Maçka yerleşkesinde yer alan bu kestirme halkın itirazları ile geri çekilmişti. Bizler dört mahallenin sakinleri olarak yolumuzdan vazgeçmeyi asla düşünmüyoruz. Öncelikle bu İTÜ'nün değil, kamunun malıdır. Bu yol aynı zamanda dört mahallenin tarihinde ve gündelik hayatında önemli bir yere sahiptir. Çocuklarımız bu yolu kullanarak okullarına gider, işine giden mahalleliler bu yolu her gün kullanır. Yine Maçka Demokrasi Parkı, Harbiye Sanat Parkı ve Taşlık Parkı'na gitmek için bu yol hem keyifli hem de güvenlidir. Bitmedi. Can dostlarımızı gezdirmek için yola çıktığımızda kullandığımız güzergahtır bu kestirme aynı zamanda.
Yani elinizde kalmasın.
Şimdi bir rektör keyfi bir kararla bu yolu bizlere kapatmaya kalkıyor. Bugüne kadar sunulan gerekçeler ise bu kararın altında başka hesapların yattığı izlenimi yaratıyor. Ne ilginçtir ki bu kararın duyurulduğu tarihle İTÜ binalarındaki yenileme çalışmaları aynı tarihlere denk düşüyor. Ve pek çok karşılaştığımız, pek çok karşılaştığımız gibi bu tarihi binaların ve yolun ranta peşkeş çekilmesinden ciddi endişe duyuyoruz. Bu karara ilişkin rektörlükten yapılan açıklamalar inandırıcılıktan uzak ve sürekli yeni bahaneler üretiliyor. Önce yenileme çalışmaları sırasında halkın güvenliğiydi bu gerekçe. Ardından yerleşkede uyuşturucu kullananlar, alkolikler sorun yaratıyor gibi bir gerekçe ileri sürüldü. Sonrasında motor kuryelerin can güvenliğini riske soktuğu gerekçesi ileri sürüldü. Biz dört mahallenin sakinleri olarak en kısa sürede bu karardan geri dönülmesini talep ediyoruz. Bugüne kadarki görüşmelerimizin sonucunda sadece yetkisiz görevlilerle muhatap olduk ve oyalandık.
Muhatabımız bu kararda, bu kararda imzası olan rektördür ve keyfi karardan bir an önce vazgeçmesini umut ediyoruz. Pazarlık etmek için değil, hatasından geri dönmesi için muhatap olmak dışında hiçbir beklentimiz yok. Zira yarım asırdır kullandığımız bu yolu yetkisini aşmaya meyilli bürokratlar elimizden alamaz.
Evet, Süleyman'a teşekkür ediyorum. Ama bu, bu sadece amacımızın, yani başından beri ne için, ne amaçla buraya geliyoruz, toplanıyoruz. Bu amacımızı anlatan bir metin ama imza metni için yeni ve daha kısa, daha net, insanlardan kolay imza alabileceğimiz bir yeni metin hazırlanacak, gruba gönderilecek. Tabii mesela ben de asacağım. Yani hani evet ve onu
Bir paragraflık bir şey.